Polis evi kavşağı dinliyorum efendim.
Anlaşıldı. Şubeye intikal edin. Adli büroda bir konu var, tamam.
Anlaşıldı efendim.
yirmi altı yirmi merkez yirmi altı yirmi iki.
yirmi altı yirmi iki Çarşı Polis Merkezi Amiri dinliyoruz efendim.
Anlaşıldı. Elinizdeki konu bitince siz de adli büroya geçin.
yirmi altı yirmi iki anlaşıldı efendim.
kırk bir yirmi beş merkez kırk bir on altı.
kırk bir on altı dinliyorum.
Polis okulu beş yüz evler, Kırklar Tepesi, Hürriyet Mahallesi ve Bahçeli Evler, minibüs güzergahı, güzergahı kontrol edildi efendim. Herhangi bir olumsuzluk yok. Belediye gerekli tuzlama çalışmasını yapmış efendim. Tamam.
kırk bir on altı anlaşıldı tamam. kırk bir on altı merkez kırk bir on.
kırk bir on takip ettim. yirmi beş ekibimiz ara ara kontrollere devam etsin. Tamam.
kırk bir on altı emir anlaşıldı efendim. kırk bir on altı merkez kırk bir yirmi beş. Emre göre hareket edelim efendim.
kırk bir yirmi beş emir anlaşıldı efendim. Tamam. İstasyon rampalarını soğuk suya kadar, polis evi rampalarını üniversiteye kadar kontrol ettik efendim. Karayolları gerekli tuzlama çalışmasını yapmış. Zemin ıslak. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
kırk bir on altı anlaşıldı. Ayrıca bu polise, e, polis okuluna doğru da bir kontrol edin. Bu ara arterleri de bir kontrol edin, daha sonra bilgi verin.
Anlaşıldı efendim, bilgi vereceğim.
yirmi altı yirmi merkez yirmi altı yirmi üç.
Polis evi kavşağı dinliyorum efendim.
Anlaşıldı. Şubeye intikal edin. Adli büroda bir konu var, tamam.
Anlaşıldı efendim.
yirmi altı yirmi merkez yirmi altı yirmi iki.
yirmi altı yirmi iki Çarşı Polis Merkezi Amiri dinliyoruz efendim.
Anlaşıldı. Elinizdeki konu bitince siz de adli büroya geçin.
yirmi altı yirmi iki anlaşıldı efendim.
kırk bir yirmi beş merkez kırk bir on altı.
kırk bir on altı dinliyorum.
Polis okulu beş yüz evler, Kırklar Tepesi, Hürriyet Mahallesi ve Bahçeli Evler, minibüs güzergahı, güzergahı kontrol edildi efendim. Herhangi bir olumsuzluk yok. Belediye gerekli tuzlama çalışmasını yapmış efendim.
kırk bir altı anlaşıldı efendim. kırk bir altı merkez kırk bir on.
kırk bir on takip ettim. yirmi beş ekibimiz ara ara kontrollere devam.
kırk bir altı emir anlaşıldı efendim. kırk bir altı merkez kırk bir yirmi beş. Emre göre hareket edelim efendim.
kırk bir yirmi beş emir anlaşıldı efendim, tamam. İstasyon rampalarını soğuk suya kadar, polis evi rampalarını üniversiteye kadar kontrol ettik efendim. Karayolları gerekli tuzlama çalışmasını yapmış. Zemin ıslak, herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
kırk bir altı anlaşıldı. Ayrıca bu polise, e, polis okuluna doğru da bir kontrol. Ara arterlerde bir kontrol edin, daha sonra bilgi ver.
Anlaşıldı efendim, bilgi verin.
yirmi altı yirmi merkez yirmi altı yirmi üç.
Polis evi kavşağı dinliyorum efendim.
Anlaşıldı. Şubeye intikal edin. Adli büroda bir konu var, tamam.
Anlaşıldı efendim.
Merkez yirmi altı yirmi iki.
yirmi altı yirmi iki Çarşı Polis Merkezi Amiri dinliyoruz efendim.
Anlaşıldı. Elinizdeki konu bitince siz de adli büroya geçin.
yirmi altı yirmi iki anlaşıldı efendim.
kırk bir yirmi beş merkez kırk bir on altı.